Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel mani, yok insafı imani. Bol keriz bol enayi, güç verirler gari, gari de gari gari.
Salih Bey nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Reza ben Zarrab, bu Zafer Çağlayan Bey'den aldım numaranızı. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Bizim bu arkadaşları bir yönlendirecektim de Cuma günü size. Sizin vakfa müsait misiniz? Cuma günü orada mısınız Salih Bey?
Buradayım. Kim gelecek?
Kim gelir? Mustafa gelir. Mustafa Ersöz.
Mustafa Ersöz. Buyursunlar. Yani
Kaç gibi orada olursunuz?
ben vakıfta oluyorum.
Tamam, hep orada mı olur?
Şeyde olmazsam efendim?
Siz bir Bilal Bey'le görüşürseniz Bilal Bey'in bilgisi var.
Şeyle, konuyla ilgili öyle mi?
Evet, konuyla ilgili.
Neydi konu neydi? Bilal Bey'le belki görüşemeyebiliriz. Ben bir Konya işim var da.
Tamam arkadaş, hiçbir bağışta bulunacaktım vakfa da yollayacaktım oraya.
Konu ne? He, tamam.
Ha.
He, tamam anladım.
Reza ben. Ha.
Anladım. Şey, hayır Bilal Bey söyledi bana.
Evet.
Öyle söyleseniz. <laughs> Evet tamam, benim bilgim var.
Tamam.
Kul hakkı yetim hakkı, palavradır palavra, Niyazi'dir şehitler, sızlamaz mı kemikler, inlerler gari, gari de gari gari. Yeşili inekler yedi, derisi de timsahlar, hazineyi yamyamlar, memleketin içine dediverdiler gari, gari de gari gari.